Merhabalar, bugün sizlerle çok lezzetli nohutlu sulu köfte hazırlayalım. Soğanı sıvı yağda kokusu çıkana kadar kavuralım. Üzerine bir yemek kaşığı salça ilave edip bir süre daha kavuralım. iki üç adet kurutulmuş domates ilave ettim. Kuru biber de ekleyebiliriz. Yoksa önemli değil. Bu kısmı çok da önemli değil. Varsa eklersek daha lezzetli olacaktır. iki su bardağı haşlanmış nohut ilave ettim. Üzerine suyunu ekleyip suyu kaynayana kadar bir süre pişirdim. Üzerine önceden yoğurmuş olduğum köfteleri ilave ettim. Malzeme içeriğini açıklama kısmına ekliyorum. Oradan köfte içeriğini hazırlayabiliriz. Çok lezzetli, nefis bir ana yemek oluyor. Çok seveceksiniz. Biz çok severek tüketiyoruz. Mutlaka sizler de hazırlayın. Hazırlaması çok pratik. Şimdiden bu lezzetli yemeğimi deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bana destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sevgiyle hoşça kalın.